Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süper büyülü sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten. Bugün arkadaşımın hesabındayım ve bugün sizlerle dediğim gibi süper büyülü açacağız ve yanında iki gümüş bir altın sandık artı önceki videodaki desteğiyle bir maç atarız belki. Aynen. Şimdi arkadaşlar şunlardan bir başlayalım. Video bu arada like atmayı unutmayın ve bu videoyu çekmemde yardımcı olan Samet arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Bakın o da bu taktikle yaptı. Çinceydi onun dili. Süper büyülü çıktı. Zaten görmüşsünüzdür grupta. Bir mızraklı goblin. Havan 5 3 tane. Mezarlık mıydı? Bir de 3 tane 23 tane top. Bu arkadaşlar sadece Tomru var arkadaşlar. Bayağıdır da oynuyor. Muhtemelen efsanevi çıkacak mı? Bakalım. İnşallah çıkar. Gerçekten çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz arkadaşlar. İçimden çıkmayacak gibi geliyor ama çıkmasını isterim. 3100 top. 5 golem. Buz golemi tabi. Abi hadi ya Efso. Çıkmaz muhtemelen. 103 kraliyet ve 240 86 çarpma çıkabilir. Bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Abi şimdi 20 tane destansı gelirse efsanevi çıkıyor. Bismillah. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor. 3 2 1. 19 tane atıcı geldi. Gerçekten efsanevi bekliyordum. Ama çıkmadı. 10.000 altın. Bir saniye, burada ne var? Neler çıktı? Bir daha söyleyelim zaten. Atıcı çıktı. Buz golemi çıktı falan. Şu büyücüyü kullanabilir aslında. 7 yapıp. Aynen. Şu an biz bu desteğiyle oynayacağız arkadaşlar. Bir saniye bakıyorum da hiç maç atmayalım bence. Çünkü belki düşürürüz falan, işte şey olmasın. Zaten o da bu desteğiyle oynuyor. Şu desteğiyle oynuyor. Aynen. Arkadaşlar bugün sizlerle bir süper büyülü sandık açılımı yaptık. Çok da iyi şeyler çıktığını söyleyemem. Bir büyücü çıktı. Sonradan roket çıktı. Roket kullanabilir aslında. Güzel kart. Çok seviyorum ben. Ve bildiğim bir atıcı çıktı. Buz golemi çıktı. İyi kartlar çıktı aslında ama efsanevi çıkmadı. Ama gerçekten güzel kartlar çıktığını söyleyebilirim. Böyle sandık açılımlarına devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bugün bir 440 abone olsak beni çok mutlu edersiniz. 440 veya 450. Bu akşam çekiliş sonuçları açılımı. Yani çekiliş sonuçlarını açıklayacağım videoda gelecek arkadaşlar. Hoşçakalın.